Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir cumartesi gününden daha. Malumunuz Vaillant'ları biz belli başlı kategorilere ayırıyoruz. Özellikle işte yukarıdan aşağı L E D'li olanlara işte V V L E D'li diyoruz. İşte küçük ekranlı veya büyük ekranlı diye bu ürünleri ayırıyoruz. Fakat büyük ekranlı cihazlarda kıymetli dostlar bir takım ekranda farklı ifadeler var. L E D'li ve e, küçük ekranın dışında çok farklı simgeler var. Bu simgeler neler? Dikkat ederseniz düğmeyi çevirdiğim an itibariyle cihaz bir anda kalorifer talebini algıladı ve kalorifer e, simgesini getirdi. Burada yuvarlak üzerindeki iki tane çizgi sirkülasyon pompamızın kıymetli dostlar çalıştığını gösterir. Dereceyi biz maksimuma alırsak eğer ki aradaki sıcaklık farkı cihazın devreye girme parametresiyle uyumluysa bu cihazımız otomatikmen devreye girecek. Ama dikkat ederseniz altmış altı derece içeride sıcaklık var. Biz seksen ikiye ayarladık. on yedi derecelik bir fark var fakat cihaz devreye girmiyor ve cihaz şu anda devreye girdi. Fan çalıştı. Dikkat ederseniz fanın çalıştığını anlar anlamaz buradaki zaman saatimiz, e, geldi. Bu da buradaki, e, kum saati ya da zaman saati, artık çok farklı ifadeler kullanıyorlar. Bu, e, simgenin fanın, yani gaz yollarının, atık gaz yollarının daha doğrusu çalıştığını, e, hava yollarının çalıştığını bizlere, e, anlatıyor. Burada da dikkat ederseniz bir tane alev işaretimiz var. Bu da iyonizasyon elektrodunun alevi algıladığını gösteriyor. E, bazı farklı mod-, markalarda biliyorsunuzdur. Alev işte bir, e, sadece